C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile gazeteci Fatih Altaylı arasında sert polemik devam ediyor. Polemiğin fitilini Altaylı'nın YouTube'daki programında Kılıçdaroğlu'nun A K P'ye bilerek ya da bilmeyerek hizmet ettiğini iddia ederek, bilerek ya da bilmeyerek A K P'ye çalışıyor. Muhtemelen bilerek. Bu şuursuzlukla S S K'yı batırmış olabilir. Batırdığının da farkına varmaz. Türkiye'den haberi yok. Yönetmeye talip, sen git evini yönet yönetebiliyorsan sözleri ateşledi. Kılıçdaroğlu dün akşam saatlerinde sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Altaylı'yla merkepler adam olur, sen adam olmazsın. Belinde tabancayla gazetecilerin grev çadırını basan, çalıştığın kurumda gazeteci kıyımı yapılırken ne yapabilirdim diyen, yanında çalışan kadın gazeteciye beyzbol sopası gösteren, onurlu gazeteci düşmanı, paranın kölesi bir çukursun. Be paranın emrindeki tetikçi, ajan ve işbirlikçi olduğumu ispatlamaz isen namussuz ve alçaksın ifadelerini kullanmıştı. Fatih Altaylı da eski C H P liderinin sözlerini YouTube kanalında yayımladığı bugünkü videosunda verdiği yanıt şöyle. Çok yüzeysiz bir saldırı. Bütün bugüne kadar Fethullahçıların, A K P'lilerin ne kadar ithamı iftirası, çamur at izi kalsını varsa hepsini toplamış söylemiş. Kendisine teşekkür etmek istiyorum. Niye? Benim ne kadar doğru söylediğimi, kendisinin aslında A K P'ye hizmet eden bir piyon olduğunu bilerek veya bilmeyerek çok net bir şekilde ortaya koydu. Niye? Çünkü bana bugün en fazla saldıran kimler? A K P'li troller. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun bana yönelik o hakaret dolu ve hesabını yargı önünde kesinlikle vereceği o iftiralarının ardından bunu köpürtenler kimler? Yine A K P'liler. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu net bir şekilde A K P'nin tetikçisi olduğunu ya da en azından kendisi o bilinçte değilse bile etrafında o metni kaleme alanların A K P ile nasıl içli dışlı bir ilişki içinde olduklarını, yanındaki bu iş dünyasına şantajla şunla bunla varlıklarını göstermiş ve Fethullah Gülen cemaatine hizmet etmiş, onlara bir takım imkanlar sağlamış tiplerin ortaklığı ile oraya doğru sürüklenmiş. Beni haklı çıkaracak daha iyi bir hamle yapamazdı. Yeniden C H P'yi ele geçirme yönündeki çıkarında nereye çok ağır dokunduysam eğer çıldırmış. Çünkü o metni kaleme almak makul bir insanın işi değil. O kadar edepsiz ve terbiyesiz bir metin. Ona onu yazdıranlar Türkiye'de bugün olup bitende gelinen durumun da sorumlularıdır. Bana olan kinlerinin temelinde aslında C H P kurultayı var. C H P kurultayı öncesinde bizim Özgür Özel'e verdiğimiz destek var. Çünkü planları şuydu. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu aday göstermeyeceklerdi. Ankara'da Mansur Yavaş'ı muhtemelen göstermeyeceklerdi. Bu konuda tekrar kaybedecekti. C H P o planı da anladığım kadarıyla bozmuş. Onun öfkesiyle şu anda iktidar tetikçiliğine soyunmuş vaziyette ama bunların hesabını yargıda verecektir. Şu iyi oldu. Ne olduğunu üslubuyla gösterdi. O yazmamıştır ama o yazılanı önüne konanı kendi ürünüymüş gibi yayımlayarak da gösterdi. Bu söylediklerinin çok geçmişlere falan gitmiş, sabahtan hürriyetten ayrımlarıma gitmiş, ondan sonra yirmi kere falan konuk oldu. Mesajları duruyor bende. Çıkarırım utanır. Çıkarmam ama kendisi biliyor bana neler yazdığını. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.